Merhaba, ben altı B sınıfından Firdevsnaz. Bugün sizlere evde kimyasal madde kullanmadan yapıştırıcı yapımını göstereceğim. Ee, sütümüzü kaynamadan önce ısıttığımız sütümüzü kabımızın içine döküyoruz. İçine bir tatlı kaşığı sirkemizi atıyoruz. Bunları karıştırıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi e, bunun içinde kazeinler oluşmaya başladı. Bu kazeinleri alıp e, bunun içinde şu şekilde süzüyoruz. Süzüyoruz. Ve bir peçetenin üstüne koyuyoruz. Bu kazeinimizi alıp bunun içine boşaltmamız gerekiyor. Boşalttığımız kazeinimizin içine bir tatlı kaşığı soda ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Şimdi uygulama kısmına geçeceğiz. Bir tane kağıt alıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi evde kimyasal madde kullanmadan yapıştırıcımızı yaptık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.